Çığlıkları tüm sokağı inletti ama fayda etmedi. Bir kadının ismi daha kadın cinayetleri listesine eklendi.
Artık yeter, her gününe keder iliştirmek neden? Aman gözükmesin beden. Zaten kadın doğmak suç ve hep ödeyecek bedel. Hep doğuracak erkek ve de hep yapacak yemek. Sen kadına sahip falan çıkma, dokunma yeter. Otur evde çalışma deyip hatta okuma bir şey. Özgür iradesiz erkek hegemonyalı bir toplum oluşturup onlar aşkı beklediler. Kimileri ülke sevip kadın katlettiler ki yeri gelince onlar vatan deyip savaş verirken. Parlamenter sistemler bedenlere maaş verip tecavüzü haklı kılan cübbeliler beslediler. Kız çocuğunu evlendirme, bırak oyun oynasın, yok başlık parasıyla tarla satın alacaksın. Evlenmezse evde kalmış boşanmışsa dul, kahkahası ayıp onun üstte namus yaftası. Her haftası her pazarı dört duvarı hasret, her cumartesi istiklalde evlat bekleyecek. Ancak cehennem ağlayıp da gözyaşını kendi silen annelerin kalbinin tam üstünde. Artık yeter, boğul kendi nefretinde, yarattığın korku bugün büyüyorken gözlerinde. Nasıl yaşanır ki onlar öyle mutsuzken? Artık yeter, yeter artık gülsünler.
Artık yeter, yeter boyun eğme sen de. Büyüyen korku değil umut olsun gözlerinde. Hatırlanmak yetmez senede bir kere. Özgür yaşam için vermen gerek mücadele. Gazete, televizyon, reklamlar, sözde onlar medeni. Aslında meta kadın bedeni. Alıp satan bile varken işte budur sebebi. Kimse özgür değil ancak o iki kat köledir. Böyle özgür olmaz, görünmesin saçın teli. Hatırlasan bak gör İran'daki kadınlara. Sapık değil de mağdur yadırganan. Başka şansı yok çünkü yaratılmış kaburgadan. Kim ister bir çocuğun dört tane annesi ve kadın doktor yok diye hastalanıp ölmesi. Aşık olmak serbest ama insanlar görmesin. Toprakta vücudunun taş gelmeyen bölgesi ve soframızdaki yeri öküzümüzden sonra gelen. Yaşam hakkı kendi ellerinde değil, sorma neden. Yaşamın ve kavganın yarısı kutlu olsun günün, fıtratında olsun ölüm değil mücadele.
Artık yeter, boğul kendi nefretinde, yarattığın korku bugün büyüyorken gözlerinde. Nasıl yaşanır ki onlar öyle mutsuzken? Artık yeter, yeter artık gülsünler.
Artık yeter, yeter boyun eğme sen de. Büyüyen korku değil umut olsun gözlerinde. Hatırlanmak yetmez senede bir kere. Özgür yaşam için vermen gerek mücadele.
Artık yeter. Artık yeter.
Bir konteynerin içerisinde parçalanmış kadın cesedi bulundu. Akşam saatlerinde eşi tarafından katledildi.
Kocası tarafından sokak ortasında öldürüldü.
35-40 yaşlarında bir kadın.
Kalbine defalarca saplanan bıçak darbeleriyle hem de çocuğunun gözleri önünde.
Eşinin ailesinden alınan bilgilere göre eşiyle sorunları yaşıyordu.
Barışmak istediğini söyledi ancak kadın bunu kabul etmedi. Sesi yükseldi, tartışma büyüdü ve bıçağını çıkardı.
Üniversite öğrencisi Özgecan Aslan eve dönmek için bir minibüse bindi ama ondan bir daha haber alınamadı. Ailesi 3 gündür her yerde onu arıyor. 20 yaşındaki genç kızdan acı haber bu sabah geldi.
Artık yeter. Artık yeter.